Malatya, Maraş'tan farkım yok şimdi. Sen de, sen de yıkıp gittin ömrüm dediğim. Adını, adını son deprem koydum, iyi mi? Sen de, sen de yıkıp gittin ömrüm dediğim. Ölüm ne ki? Ölüm ne ki yaptığının yanında? Yıkımlar çok büyük kalan canımda. Dikenli tel dolaşıyor kanımda. Sen de, sen de yıkıp gittin. Sen de yıkıp gittin ömrüm dediğim. Adın son deprem. Al işte duydun. Dünya yalan diye, dünya yalan diye sen mecbur muydun? Aşığım, seviyorum diyordun. Sen de yıkıp gittin. Sen de yıkıp gittin ömrüm dediğim. Titrek elim, titrek elim kaleme güç yetmiyor. Yalancı yazmaya elim gitmiyor. Ömrüm gitti. Ömrüm gitti. Yalan bitmiyor. Sen de yıkıp gittin. Sen de yıkıp gittin ömrüm dediğim. Ölsem bile artık bakmam geriye. Geçmişe bir paket yalan hediye. Yıkmadım köprümü geçersin diye. Sen de yıkıp gittin. Sen de yıkıp gittin ömrüm dediğim. Hayat bu. Köprüyü geçene kadar. Doğru bir yalancı bin defa ağlar. Köprü yıkılmıştır. Anlayan anlar. Sen de yıkıp gittin. Sen de yıkıp gittin ömrüm dediğim. Yaptığınla zehir ettin dünleri. Anladın mı? Anladın mı kınladığın elleri? Tek yalanla, tek yalanla yere serdin Ömer'i. Sen de yıkıp gittin. Sen de yıkıp gittin ömrüm dediğim.